Fenerbahçe'nin Kasımpaşa karşısında aldığı 1-1'lik beraberlik Beşiktaş Teknik Direktör Sergen Yalçın'ın gözlerinin ferini yerine getirdi. Göztepe karşısında alınan 3-0'lık yenilginin ardından umutsuz açıklamalar yapan siyah-beyazlı ekibin teknik direktörü Kayserispor maçının ilk çalışmasından önce oyuncularını bir araya topladı. Kısa bir konuşma yaptı, iki erteleme maçını kazandık mı, Fenerbahçe ile kafa kafayayız. Galatasaray'ın aklı Şampiyonlar Ligi'nde, darbe yedikçe lige yansıyacak. Yeter ki biz dik duralım. Kayserispor maçını mutlaka kazanmak zorunda olduklarını oyuncularına anlatan Sergen Yalçın, statü gereği oynayamayacak olan Cengiz Ünder, Jota Silva, Gökhan Sazdağı, Vaclav Cerny, Rıdvan Yılmaz, El Bilal Toure ve Taylan Bulut'un yerini nasıl dolduracağını kara kara düşünüyor. Kayseri deplasmanda en azından Orkun Kökçü ve sakatlığı geçen Wilfried Ndidi'den yararlanabilecek olan Beşiktaş'ın hocası, sahada Svensson'un yerine Dicelo'yu düşünüyor. Svensson aklında yok. Rashica'ya ise şu anda muhtaç gibi duruyor. Cengiz Ünder, Vaclav Cerny ve Jota Silva'nın yokluğunda Kosovalı oyuncudan medet umuyor, ancak Devrim Şahin'le de bir sürpriz yapabilir. 2007 doğumlu genç ismi Göztepe maçının kadrosuna aldı. Oynatmadı. Ancak son şampiyon olduğu dönemde Ersin ve Rıdvan'ı genç takımdan alıp A takıma koyarak şampiyonluğu hazırladı. Orkun ve Ndidi'nin yokluğunda oynayan Necip Uysal'ın formu Sergen'i bu kararı almaya itebilir. Çünkü tecrübeli teknik adam altyapıdan bir genci orada Necip'in yerine denemediği için çok eleştirildi.